Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Taktik maktik yok. Yine böyle mega bir kasamız. Geçen bunun hangi versiyonuydu ya? Biraz üzmüştü beni. Zalımın oğlu. Neydi o, neydi o, neydi o? Hangi cenabetindi o? 20 idi herhalde ya. 20 miydi, 40 mıydı? 40 herhalde değerli dostlarım. 40 olan versiyonda biraz böyle aradığımızı bulamamıştık. Bir de bunu deneyip bakalım. Aha. Öttürme. <laughs> Öttürdü. Önerdiğim oynadığım kaliteli güvenilir sitelere şu an izlediğiniz videonun altına yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun, herhangi bir problem yaşamazsınız. Ekstra bir sorun, ekstra bir problem yaşadığınızda düşünürseniz her daim yanınızda olduğumu unutmayın değerli arkadaşlarım. Ama şunu net olarak söylüyorum. Sorun yaşayan arkadaşımız yok denecek kadar az olduğunu söylemek istiyor. Abi Jongo var mı Jongo? O da çok çok güzel. Yine nazarlandık değerli dostlarım. Hiç para gelmiyor. Ben onu anlamadım ya. Şöyle para gelip bu domuzcuk yakalıyor ya burada. Gidelim buradan, ne yapalım? Pek hoşuma gitmemeye başladı. Tehlike çanları çalıyor gibi değerli dostlarım. Hard dönüşlerimiz var. 7000 lira içeriye girdik şimdiden. Ne yapalım bir trınk işte. Attık mı like'larımızı değerli dostlarım? Haydi bir atam like atam totem yapalım. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Görüyorsunuz. Kazanmak var, kaybetmek var. 10.000 lira aşurttu Blackboard. Oldu kızıldan. Çok hızlıdan oldu. Hiç anlamadım. Artık verir diye umuyorum. Biraz riskin dozunu arttıracağım. Şu kasayı bir toparlamam lazım müsaadenizle. Yalandan oradan bir şeyler bağladı. Heyecan dorukta değerli arkadaşlarım. Zavadak diye. Geldi gözümün çiçeği. <laughs> Gel çiçeğim artık. Yırt onu aşkım artık. Hiçbir şey anlamadım ya. Bir şey anladıysam Arap olayım. Arap. Arabik olayım abi. Abi tam pisliği var mı abi? Gerçekten var ya çok kızdım ya. Çok kızdım. Bir on daha deneyelim bakalım değerli dostlarım. Olan oldu zaten. Uzattım bacakları, zevk almaya çalışıyor. Pek zevkli olmuyor ama çalışıyoruz olduğu kadar ile. Kasanın yarısı gitmek üzere. Hala gelen giden yok. Bu oyuna bir daha uğramayacağım herhalde değerli dostlarım. Gidişatımız onu gösteriyor. Çok yordu beni bu aralar. Bir on daha denesek mi, denemesek mi? Sever misin Jackpot Cards? Abi çok seviyor. Araya ver Balde. Olur neyi verdi?
Oh be. Bir şeyler yakaladık değerli dostlar. Bir daha verir mi? Bir daha yapıştırsak kasayı toparlarız aslında. Kapattım gözümü, bir daha görmem. Çok tatlıymış orası. O neymiş kız? Gel come, come, come. Oh. Kaçırdı. <laughs> Bekliyor binde bam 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 bam. Come come come. Ne bam come. <laughs> Nice bebeğim, hop be. Yanık seni. Yanık kokuyor. Kokuyor diyen var mı? Kayseri. Kayseri. <laughs> Hazırladım. Hazırladım hazırladım. Tutun merdiveni. İşte böyle hardla döndük değerli dostlarım. Oh vallahi rahatladım ya. Vallahi var ya, hastalanmıştım bir an. <laughs> Bir an hastalanmıştım. Ağrı vardı, ağrı. Sesi düşsek mi? Tam başladığımız noktadayız değerli dostlarım. Bilemedim, bilemiyorum, bilemedim. Bir on yapalım ya. Olacaksa olsun. Vallahi ilaç gibi geldi. İlaç gibi geldi. Çok ilaç gibi geldi. Bir daha zal odak diye sapladım değerli dostlarım. Of, yanık kokuyor. <laughs> Yırt onu aşkım. İçeriden dışarıya doğru böyle. Kom kom kom, çok tatlı, çok tatlı. Nice bebeğim. Kara bile geçtik değerli dostlarım. 20, ne bileyim 20 binlerden daha fazla bir zararımız vardı. Gördüğünüz gibi vitesi de arttırdım. Ne olursa olsun dedim. Ya dedim saplarsak. Cük sapladık. Şimdi Sunan'ın Fruit dediği yerdeyiz. En kötü başladığımız yere döneriz. Bir on daha deneyelim değerli dostlarım. Üzümleri çok gösterdi. Şunlar ne ödüyor çok merak ettim ya. Çok merak ettim. Kız! Ayşe. Yapak bu table işini. Ah! Çok iyi bağlamadı ama demek ki iyi ödeyecek değerli dostlarım. Belli zaten. Belli, endamından belli. Bir on daha denesek mi? Denedik bir on daha değerli dostlarım. Ya yero ya mero gel. Koçuk ağızlı. Tam 10 bin lira karımız var aşağı yukarı. Güzel. Tam 10 bin lira karımız var değerli dostlarım. Neden devamı gelmesin? Rıza odaktı, yeşil yandı, kırmızı yandı, beni çarptı. <laughs> Ne diyor abimiz? Ben diyor yatır olacağım. Abi, nice bebeğim. Koy koy koy, suyundan suyundan suyundan. <laughs> Heyecan nokta değerli arkadaşlarım. Devamı gelir mi bunun? Vallahi yani karı geçtim ama bu dönüş çok güzel oldu. Bir an daha deneyelim değerli dostlarım. Sıkışan olabilir şöyle bir. Abi ben yarım kilo kaymak istiyorum. Var mı yarım kilo kaymak?
Yine gösterdi. Yine bir moni sesi. Vallahi oyunu kıvama getirdik gibi değerli dostlarım. Biraz daha zorlasak mı diye hiç sormayacağım. Zorlamaya devam. 60'a kadar çıktık. Oysa 20 bin liralara düşmüştük değerli dostlarım. Hard döndük değerli arkadaşlarım. 22 bin lira kar var. Son bir on daha deneyelim. Değiştiriyoruz oyunu ondan sonra. Hard denemelere devam değerli dostlarım. Biliyorsunuz sabaha koyamıyorum. Sevmiyorum. Hala bir şeyler sıkışmış gibi de duruyor. Bir de kapçuk ağızlı. Ah, biraz boş geçti. Ne olacakmış ya? Bir on daha değerli dostlarım. Gördünüz değil mi ekranı? Çok deli dehşet paralar vardı. Ne kadar karımız kaldı? Yalnız kar yemeye başladık. Karımız 12 bin liraya kadar düştü değerli dostlarım. Son 20 spin. Direkt aşırttı Blackboard olduk. Ne yapsak tam 10 lira karımız var. Bir on daha değerli dostlarım. Belki zamanı gelmiştir. Jango time yok mu abi? Daha hazırım, ayaklarımı kurdum çadırı. Bir şiki baba ah kaçtı karpuzlar. Neyse bu güzel oldu. Kaç para vereceğiz oradan? 2100. Son olsun değerli dostlarım. Getiremedik devamını. Ona yanıyorum ona. Ana bu ne? <laughs> İyiymiş. Hoşmuş, ah sıyırdı. Yine geldi kapçık ağız. Dayanamaz cazibeme. <laughs> Yine kendimizi birdenbire 15 bin oluverdik. Oluverdik. Bir de şöyle bir şey bağlayalım değerli dostlarım. Çok zorladık buraya gidecektim ben normalde şimdiye kadar. 13 bin lira karı var. Bir on daha yapsak mı? Bir on daha değerli dostlarım. Nice be. Nice be. <laughs> Nice. Yiyeceğim içeceğim. Keyfime bakacağım. <laughs> Keyfime keyfime. Nargile var mı abi? Çok güzel. <laughs> Hard. Hop be. Dedim bak. Hatırlıyorsanız orada dedim değerli dostlarım. Üzümleri çok merak ediyorum dedim. Nereden nerelere geldik değerli arkadaşlarım. Yeni bir tarih yazdık. Yeni bir tarih yazdık.
Oh, vallahi rahatladım. Demek ki uğraştığımıza değiyor. Her zaman da böyle olmuyor biliyorsun değerli arkadaşlarım. Zaman zaman kazancımızı geri veriyoruz. Zaman zaman keşke devam etmeseydik falan filan dediğimiz anlarda olmuyor desem yalan olur şimdi ama bugün çok iyi oldu. Şimdi karpuzları göstermeye başladı. Acaba postada ona mı gitsek? Gidebilir miyiz? Tutabilir miyiz? Tutturabilir miyiz? Heyecan dorukta değerli arkadaşlarım. Bilmiyorum. <laughs> Biraz daha odaklıyım. Kas! Ayşe! Table'ın bir bacağı kaldı. Gel. Kam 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 come. Ah be. Yeter mi değerli dostlarım? Bir oyun daha deneyelim mi? Yeter mi yetmez mi? Aklımda deli deli sorular. Denedik bir oyun daha. Ne yapayım? Hastalık kötü. Zaba koyamıyor. Asum çıkar kutsalı. <laughs> Daya kutsalı. Şu karpuzlarda aklım kaldı da. Diğer aklımın kaldığını yakaladık zaten değerli dostlarım. Bunları yakaladık. Bir anda yine gösterdi karpuzu. Trınki yok mu? Komşu. Dober veçer. Yeterli değerli dostlarım. Sonunda be. Sonunda be. Yakaladık ama çok da olsun. En azından ne dediysek yaptık bugün değerli dostlarım. Şansımız da yaver gidiyor. Bir oyun daha denesek mi? Çok kısa deneyim değerli dostlarım. Adet yerini bulsun. Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik değerli arkadaşlarım. Bir sonraki oyunumuza neredeyiz? 100 Burning Hot oyunundayız. Burada şöyle bir 20 spin atacağız. Güzel geçerse, çok böyle bizi üzmezse, böyle maliyetini böyle sapıtmazsa değerli dostlarım. Özetle böyle bir Kayseri. Koru hazır mıyız? Aha sketer geliyor. Hayda, çok üzmezse bizi. Bir oyun daha deneyecektim aslında ama burası hala spinnerimiz var. Bir görelim değerli dostlarım. Hoştur abi. Hoş köpek. Öde lan köpek. Kapçık ağızlı. Sizleri de çok seviyorum. Çok güzel bir gün oldu. Çok güzel bir video oldu. Çok güzel bir kazancımız var değerli dostlarım. Gördüğünüz gibi tam 30 bin lira şu an kılçıksız böyle kaymaksız bir kazancımız var. Ah sıyırdı. Bu sıyırdıysa belki diğeri verir diyerekten.
Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik değerli arkadaşlarım. Dedim, gördüğünüz gibi bugün ne kadar fazla zorladıysak o kadar üzerine gitmiş olduk. O kadar üzerine katlamış olduk. Kasamızı hem toparladık hem de güzel kazanç sağlamış olduk. Ama yine kaşınıyorum gibi. Bir onda burasını deneyeyim dedim değerli arkadaşlarım. Aklımdaydı bunlar. Diğer oyunda çok uğraştık. Ama hiç gelmedi. Ne yapalım şöyle bir şey. Nice bebeğim. Gitme kal dedi sanki değerli dostlarım. Değil mi? Oh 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 oh. Kaymak kaymak. <laughs> Nice bebeğim. Ben diyorum kaymak, o diyor navu navu. Bir on daha değerli dostlarım. Bakalım sıkışan bir şey var mı şöyle. Sıyırayım şöyle üzerinden. Şöyle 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 sıyırayım. Sizleri de çok seviyorum. Canlı yayınlarımda başladı. Telegram kanalıma gelerek canlı yayınlarımı takip edebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Bu tarz kaliteli güzel hard içeriklerin devamı için de kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Bugüne kadar göstermiş olduğu desteklerden ötürü de çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlarım. Unutmayın ki sizleri de çok seviyorum. Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere de şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmından ulaşabilirsin diyerekten navu navu, congo congo diyerekten hoşçakalın.